Bugün sesimi zaten gösterdiğim için sesimle çekiyorum videoyu bu arada. Nasıl hızlı oluruz onu göstereceğiz. Başlayalım. Hemen şuradan şu arkadaşı seçiyoruz. Anlaştık mı? Seçtik. Geç gitsin. Geçtik. Hop hop hop. Böyle gidiyor işte. Parkur tamamlandı. Yukarıdan gitmeye çalışacağız. Burada böyle benim yaptıklarımı yapın. Burada yukarıdan geçin. Yandan gidin ve bunun şu alt kısmından geçin. Zıplayın. Alttan geçerseniz çok yavaş olur. Evet. Evet. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Kaçıncı olmuşuz bu arada ona bakalım.
Merhaba, merhaba. Nereye böyle yine? Dersin ki merhaba sana. Yoruldum da biraz. Eve doğru gidiyordum. Sen mi yoruldun nasıl incini? Hayat içmek de zor değil.
Evet, birinci olmuşuz. Tabii ki olacağız. Başka ne olacak ki? Birinci olmuşuz. Böyle. Görüşürüz.
Karşıdan çok özlenme. Hadi sen de benimle gel.